Özbekistan'da Batı Göktürk dönemine ait Türk Kağan yazılı bir sikke bulundu. TRT Haber'e konuşan Profesör Doktor Gaybulla Babayarov'a göre bu buluş, Türk isminin geçtiği en eski belge olabilir. Tarih 580 ile 610 yıllarına işaret ediyor ve Göktürklerin yerleşik yaşama dair izlerini de ortaya koyuyor. Özbekistan'ın başkenti Taşkent yakınlarında 6. yüzyıla tarihlenen Türk Kağan yazılı bir sikke bulundu. Bu tarihi buluş Batı Göktürk Kağanlığı dönemine ait olarak sınıflandırılıyor. Profesör Doktor Geybulla Babayarov, sikkede yer alan ifadelerin Türk tarihini yeniden yazdıracak nitelikte olduğunu belirtti. Profesör Doktor Babayarov, Türk kelimesinin geçtiği en eski arkeolojik bulgu olabileceğini belirtti. Daha önce bu ifade yalnızca 8. yüzyıldaki Orhun yazıtları ve Çin kaynaklarında yer alıyordu. Yeni buluntu bu tarihi yaklaşık 150 yıl geriye çekiyor. Yapılan analizler sikkelerin 6. yüzyıl sonuyla 7. yüzyıl başına tarihlendiğini gösteriyor. Babayarov'a göre bu sikkeler muhtemelen Batı Göktürk Kağanlarından İstemi Kağan'ın torunlarının Fergana bölgesindeki yönetim dönemine ait. Sikkelerin varlığı Göktürklerin yalnızca göçebe olmadığını, şehir kurduklarını, yerleşik hayat sürdüklerini ve ticaret yapacak düzeyde para sistemine sahip olduklarını da gösteriyor. Taşkent ve çevresindeki arkeolojik kazılarda bugüne kadar 20'den fazla sikke türü bulundu. Bu sikkeler arasında Jabgu, Jabgu Kağan ve Kağan gibi ünvanlar yer alıyor. Ancak iki ayrı sikke ilk kez Türk Kağan ibaresiyle basılmış olmasıyla dikkat çekiyor. Babayarov, Türk Kağan ifadesinin kişisel bir ünvandan ziyade etnik ve siyasi aidiyeti anlatan bir tabir olduğunu vurguluyor. Bu yönüyle Türgeş Kağanlığı dönemindeki benzer sikke örneklerine atıf yapıyor.